Ey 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 ey.
Lucky.
Her tastan coin yaptım big bang. Yok vicdan markıyım. Kemikleri sıyır. Paralar resmen tsunami. Yani namlular hazır. Delikanlı ellerden çıkan mermi orospu kalpleri bulur. Mahallede agallarla big army. Siktim kalmadı abi. Sallamak ise lale. Senden no cap Alizade. Anlat tane tane kokpit şahane yapmam bahane. Taşıdığım işleri sahne ama hala uğrarım hale. Her tastan coin yaptım big coin. Yok vicdan markayım. Kemikleri sıyır. Paralar resmen tsunami. Yani namlular hazır. Delikanlı ellerden mermi orospu kalpleri bulur.
Büyüdüm la. Al.
Param var ye.
Big body kaltak yıktım big money.
Orospu çocuklarını ye.
Ben daha iyiyim amına kodumun çocuğu.
Aynen. Yatırdım Titani dalga sağlam tsunami. Nerede kaldı tsunami derler, ben yaptım çok money. Kaltak bazen nipomani. Boş ver abin fotojenik aynen. Türk iş kep yok var kundura. Bebek vurduysak dumduma. Birden gel İstanbul'a, kahpelerden zindan bura. Aslanı ormandan bulduran, ormanı aslandan zor bulan. Bu yüzden aldıysak faydalan demeden üç dört beş combo. Zirveye tırmanırız Rambo. Hiç sorun yok, hep çalışır bando. Hiç sorun yok, ayarlarız kardo. Ben diyorum rahatta kal Pablo. Ben diyorum.